Arkadaşlar birlikte böyle bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun daha yeni yükledim. Human Fall Flat.
İyi saçtan verdim ya.
Böyleymiş, üstünde yazıyordu yazı.
Aldım direkt aynı telefonu. İşte sen niye böyle kara gibisin Live çalışıyorum.
Şimdi susalım, oyun başladığında konuşalım.
Falan filan.
Eski işte senin boşluğunu
Sonra bu
Evet arkadaşlar, oyun
bu
başladı.
Benim dedim böyle tanımak istemezdim ama böyle dedim yani.
Oyun başladı.
Oynuyor mu dedim ablalar ne yaptı,
Humans, they will run into every door they encounter.
Bunlar muhabbeti
Abi ben değil miyim lan arkadaşlar, benim o.
Mesela kötü bir insan öyle gel şimdi.
Yeah.
Muhabbetleri anlatırken kendini anlatmıyor aslında.
Oh yeah bebeğim.
They see.
<laughs>
Aynen.
Ben bir ineğim. Mö mö mölerim. İnekler gibiyim.
Ben elimde fotoğraf attım.
Mö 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 mölerim. Ben bir ineğim. Mö mö mölerim. Ne yaptım?
They will reach high and bend low to achieve
Lütfen.
Ya diyor ama neden olabilir ya bana?
Evet Sayın Ayşe Hanım, Tarık Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Sen çok büyük konuşmazsan ben sevinirim. Allah neyi konuşursak sizin hoşunuza gidiyor.
Peki Tarık Bey, siz kabul ediyor musunuz?
Ha, önce alışıyorum şu an. Alışına sağlık konuştum. Döndü sonra gözlerinin yüzünü böyle.
And grab opportunities with both of their hands.
Ama ben de
Kim? Ne barışacakmış ya? Ne diyor bu?
Benimler sürekli şey diyorlar Duranlar. Hani bir de sanki o da arkadaştan da ayrıldılar. Barışacakmışsın gibi geliyor falan. Hep hani öyle hissediyorsun falan diyorlar.
Bana da öyle diyordu zaten.
Evet. Ama onlar Daha 15 sene gösteriyorlar.
Ne?
Burada böyle bir şey olursa
Yet they can't fly and never will.
Benim öyle bir olma ihtimali var mı?
Arkadaşlar çok iyi.
Tabii ki de yok. Ama hani neyi büyük olunca sen döner dolanır verir ya başına verir ya Allah.
Uçmak çok güzel. Ah.
Belki verdim.
Arkadaşlar şimdi nereden gideceğiz onu bulmam lazım. Düşüyordum. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim.
Tamam, kimseye söyleme benim
Eşittir. Hay ha.
Aa, tamam lütfen bana sonra verme, söylemeyeceğim.
Anladım.
Kapıyı hadi
Ona da o zamanlar öyleydi. Ben diyordum barıştıralım onları. Hani ben şaşırıyordum artık <laughs> sinirden.
Öyle kimse barışsalar.
Benim bir fakir oğlansın. Ben de fakirlere kızımı vermiyorum.
Gerçekten. Annemi de severim, babamı da. Asla ikisini bir barışsa
Ne alaka be? Sen buna karışamazsın bu kadar da. Ne yani?
Yardım edin. Öleceğim.
Bir araya Yani birbirlerini alamazlar herhalde.
Aa. Of.
Midesiz diyor.
Arkadaşlar hadi devam edelim ya.
Ne alaka ya?
Sen şimdi başkasıyla evlenip insan.
Arkadaşlar şimdi neresi? Hayır.
Annen de evlenmiş.
Zıplasaydım keşke ya.
Yani karşılıklı oluyor.
Mö mö mölerim ben bir.
Onu demiyor. Babamdan ayrıldı. Hüseyin'le evlendi. Hüseyin'den ayrıldı. Babamla tekrar barıştı.
Tamam. Yani onlar beraberken benim gibi olsa bu ayıp oluyor ama hani ayrıldığı zaman olmuyor.
Buradan çıkacağız galiba.
Öyle ya.
Arkadaşlar boşuna konuşmayın diyorum, bir şey diyorum yine artık ne oldu Bir kere evlenip tekrar ayrılıp eski kocanla barışamazsın.
Benden ayrılmış, evini ayırmış, yurdunu ayırmış, çocuklarını yanına almış.
Oo. Hayır.
O da aynı sistemde.
Bu da çok
Bunda bir şey olmuyor.
Tam şu anda.
Yine düşüneceğin şey yani. Ve belki öyle düşünebilir.
Sen evinde anlamıyorum. Parayı yok.
Anne, ben bu parfümü saklamış mıyım dolabın üstüne?
Ben sana getirmedim o yüzden burada. Bir de bitti.
Hayır, içinde var. Biraz.
Bir tane getirdim.
Sıktım. Ay çok iyiymiş ha.
Ama Barbie'yle oyna sonra ondan sipariş verebilirsin. O da döktün, bu da döktün.
Yok, o Barbie kadar güzel değil. Çatalı da.
Öfle çıkmış ya.
Gerek yoktu. Biz hallettik.
Alın ziyan olmasın, yaş sepetler de sanki.
Yeni aldılar diyor, bugün getirdiler diyor. Bu çok büyük diye diyor, yarısını buraya böldüm diyor. Dışarıda zaten var ya.
Arkadaşlar şu anda çok iyi gidiyorum. Bunu buraya attım, bir şey deneyeceğim.
Çağırayım ben.
Annem Oo, diyecek banka soygunu soyuyorlar.
Basbayağı da araba işte. Tekerleği var, motoru var.
Arkadaşlar şimdi bunu böyle çekeceğim.
Hayır, McQueen araba değil, tamam mı? O bir insan. Konuşabiliyor, canlı ve duyguları var. Yapamazsınız böyle bir şey. Sadece cansız objelere el koyabilirsiniz, haciz koyabilirsiniz.
Kirasını gönderdiniz mi?
Buna, buna, bunlara el koyabilirsiniz sadece.
Neden peki hala Tekin'den ses yok?
McQueen'e el koyamazsınız.
Konuştum adamla.
Madem canlı bir insan olduğunu iddia ediyorsun, o
Ha, ne dedi?
Kirayı daha vermeme bir hafta vardı.
zaman bize nüfus kağıdını göster ki biz de yasal olarak
Onu biliyorum, ondan sordum işte. Demiş ya Sıla söyledi, Aleyna da versin dedi ama
Arkadaşlar şu anda devam ediyorum.
Nereye
işte dedi.
Bunu çekeceğim şu anda.
sorduk işte Kiradan sonra
Şunu şöyle.
Ha söyledi işte Sıla. Aleyna adam da demiş şikayetçi dedi. O da ondan sordum işte gönderdiğini mi diye.
Bunu da buraya.
Ondan ses var mı diye.
Hatta ara onu şeyi de söyle. Dedim şeyler de almış. Bülent abinin numarasını da söyle. Onları göndermiş.
Kesin kirayı ne diyor sana dedi.
İki gün içerisinde o borcu
Söyleyeceğim dedi.
Onu
Hayır ya öyle demesin. Kiranın yanımızda kalacak olduğu için işte düşeceğim orada geri olsun desin. Net konuşsun dedi. Onu şey aldırsın.
Yani
Ama
Arkadaşlar şu anda buraya çıkamadığım için sinirlendim biraz.
Alakam yok
O, arkadaşlar çıkamıyorum. Ben salağım mı ya?
Neyi?
Ben salak mıyım? Niye buradan çıkmıyorum abi? İlla oradan çıkacağım diye tutturdum. Kalk lan.
Şey yapmak izin verdim ben işte dedim şöyle böyle.
Olamaz. 2 gün içerisinde 512 elmas denkleştirip borcumu kapatmam lazım.
Saat dedim akşam 7.30'da dedim vardiya.
Eğer 512 elmas bulamazsam Borcumu kapatamazsam McQueen'i satacaklar ve
Yani güzel
Biz senin saat 7.30'da günaydın
McQueen'i sahiplenemeyeceğim. Bunu göze alamam.
Saat
Umarım bana yardımcı olurlar.
Saat 7.30'da günaydın.
McQueen'i kaybetmek istemiyorum. O benim biricik arkadaşım.
Günaydın.
Şey, öyle havalandırmaya çıkarttım ya.
Tabağı dışarıda, bardaklar var dedi, tabaklar var aşağıda dedi.
Hep evin içinde duruyorlardı.
Çay kaşıkları
Biraz da dışarıda
gönderin işte annene göndereceğim dedi.
dursunlar, havalansınlar diye. Ya ben biraz empati yaptım da hani biz dışarı çıkıyoruz ya insanlar olarak hava alıyoruz.
Ne yapacak benim
Eşyalarımız da kaç yıldır aynı yerde duruyorlar.
Ben bak çayı karıştırıyor cebine at.
Biraz da hava aldırmak istedim.
Vallahi ben geçebilirse misafir alan yerine gelebilir.
Ne bileyim, bizi kıskanmışlardır illaki.
Bacası arası kapalı.
Acil etkilersin de. Olur bak dedi.
Öyle düşünmeyin. Bunun da canı var. Hele bu canlı zaten.
Ondan sonra akşam
Bunun da canı var. Bunun da canı var.
Aa, nereye yazdın seni?
Bunun da canı var.
Ben de bilmiyorum yazdım ben.
<clears throat> Neyse, ben kendimi size anlatamadım herhalde.
Story.
Yani diyorum ki bu doğada gördüğümüz her şey birer insan aslında.
Ondan sonra geldi ama
Onlar da canlı.
Dedim ben.
Onların...
Bak. Hakan'lara gideceğiz. Orada oturacağız. Sonra anneleri toplayacağız içeriye. Oradan eve gideceğiz.
Aa, evet doğru, haklısınız.
Valiz hazırla, yıkan.
Neyse tamam, size hoşçakalın. Görüşmek üzere. İsterseniz eşyaları eve taşıyabilirsiniz.
Topla. Gayet toplayabilirim.
Zaten siz dışarı çıkıp havalanmışlardır. Bakayım bakıyorlar mı buraya?
Emel dedi.
Tamam, buraya doğru bakmıyorlar. Bakın buzdolabı taşımaya çalışıyorlar.
Tamam.
Neyse şimdi Abbas'tan borç isteyeceğim.
Lan sıkma diyorum sana.
Abbas umarım bana borç verir ve ben de o borçla bankaya olan borcumu kapatıp McQueen'i kurtarırım.
Aa. Tamam. Benim de toplam bacaklarını.
Resmen borçception oldu arkadaşlar.
Ver.
Borçla borç kapatıyorlar.
Yok doğramayacağım ben konuşmuyorum sana bacaklarını.
Olamaz. Düşünsenize McQueen'i satılıyor.
Arkadaşlar kaç saattir konuşmuyorum.
McQueen'i
Neden? Çünkü sinir oldum oyuna.
söylerim, banka borçlarım yüzünden McQueen'i satacağım.
Ellerim ter içinde kaldı.
Beni bir daha eve almazlar.
Arkadaşlar galiba videomuz burada sona erecek. Sizleri çok seviyorum.
Tamam kanka sen bana çocuğu akşamları geri getirirken sen sorular.
Bay bay.